Of, çok acıktım. Çok lezzetliymiş. Kate, canına mı susadın? Biraz ister misin? Çok iyi ama. O zaman ben daha fazla alabilirim. <laughs> Tutkal içmiyorum şapşal. Boş bir tutkal kutun var mı? Sabun ve suyla iyice yıka. Sonra içine tatlı bir şeyler doldur. Mutlaka bunun gibi tutkala benzesin ama. Hadi dolduralım. Fena halde tutkala benziyor değil mi? Kapağını da kapa ve işte hazır. Vay canına, dur bir deneyeyim. Evet, sunum günü. Of, yani en sinir bozucu gün. Onun işi bitince sıra bana gelecek. Oh, hoca beğendi galiba. Ay, hiçbir şeyim yok. Çabuk, internette ne bulabilirim? Bir dakika. Acaba... Evet. İçini doldurman gereken bir dosyan mı var? 4 noktasına sıcak silikon damlat. Güzel. Sonra böyle bir lastiği silikona yapıştır. Dosyanın iki yarısına da aynı şeyi yap. Şimdi sunum zamanı. Dışarıdan normal görünüyor değil mi? Çok iyi Jacob. Tanrım, interneti seviyorum. Ah, bu kadar şeyi nereden biliyorsun? Teknoloji ve hayal gücü birbirini tamamlar. Aklım sayesinde. Pekala çocuklar. Bugün sınav günü. 20 dakikanız var. Hücre yapısı mı? Jake, bana cevapları verir misin? Tabii. Telefonumdan bakarım. Kimse anlamaz. Evet. O da neydi? Aa, yeterince tedbirli davranmadım. Sadece düşünüyorum hocam. Birkaç kez daha baktım mı tamamdır. Yo, bir şey düşün. Herhangi bir şey. Pardon, kalemimi düşürdüm de. İyi, peki. Oo, kıl payı kurtuldum. Telefonum. Ama ona gerçekten ihtiyacım var. Bağcıkları kılıfa sokacağım. Böylece boynumda asılı kalır ve bakabilirim. Evet, işte hazır. Sonra telefonu kılıfa geri koy.
Kate? Telefonuna mı bakıyorsun sen? Bu yasak biliyorsun. Bu konuda biraz daha dikkatli olmalıyım. Merhaba sevgili cevaplar. Siz olmasanız ne yapardım? Okula evden devam etmenin en iyi yanı ne mi? Arada oyun oynayabilmek tabii. Hadi sene. Of ya, niye hep kaybediyorum? Aferin Jennifer. Yo! Bu yetmezmiş gibi. Bir de katılmam gereken bir ders var. Bir ara veremiyorum. Oturum aç bence. İyi. Hadi bir an önce bitsin bari. Teknolojiden yararlanmalıyım. Böylece oyuna daha çabuk dönebilirim. Belki yeni bir arka plan işe yarar. Şimdi tam ekrana geçeyim. Sonra da kayıt tuşuna basayım. Evet, çok ilginç konu. Ve dur. Şimdi yeni bir arka plan bula bas. Ve daha fazla tuşuna tıkla. Ve işte videom. Bingo. Şimdi aç ve göz önünden çekil. Umarım işe yarar. Güzel. Teknoloji sihirbazı olmak ne güzel. Şimdi işime dönebilirim. Yani Jennifer'ı yenme işine. Öyle mi? Görürsün gününü. Görürüz. Evet. Zafer benim. İyi, tebrikler Annie. Arkadaşlarımla görüşemiyor olabilirim ama en azından yazışabiliyoruz. Nasıl giderim ki? Annem beni öldürür. Neyse, kaybedecek bir şeyim yok. Gideyim bari. Anne mutfakta değil mi? Birkaç adım daha. Ve... Jennifer? Hemen içeri dön. Sadece kilidi kontrol ediyordum. Bu evde bir gün daha geçiremem. Hah. Ha? O ağaç bana mı bakıyor? Çok uzun süre yalnız kaldım sanırım.
Hey, bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bu dalla ne yapayım? Buldum. Bu benim çıkış biletim. Ama bunlardan biraz daha lazım. Hadi ağaca dönüşelim. Ay! Ay, odanda kalsan iyi olur küçük hanım. Ucuz atlattım. Kapıya gidiyoruz. Yapraklar da ağırmış. Umarım halı aşındırmaz. Dur. Uf. İşin kilit noktası ani hareket yapmamak. Aslında hiç hareket yapmamak. Kim derdi ki ağaçlar dans etmeyi sever diye? Dışarıya sadece birkaç adım daha kaldı. Kıpırdama. Sen kızıma benziyorsun. Bir hareket daha yapma. Pes ediyorum. Yeter. Şimdi mutlu musun anne? Dırdır edip durma. Hiç sınıfta otururken acayip derecede sıkıştığın oldu mu? Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim acaba? Eminim portresini ne daha mükemmel yapardı biliyor musun? Tabii ki kocaman yeşil bir bıyık. Evet, bu şaka komik ama bence bir adım daha ileri götürebiliriz. Bir kalemlik al ve içindeki her şeyi boşalt. Sonra bir fırça al ve lastikle bir bardağa onu tuttur. Ve bu bardağı kalemliğin içine geri koy. En son olarak da kalemleri, fırçaları ve tükenmez kalemleri al ve bardağın etrafına yerleştir. Bunları iyice bardağın etrafına yerleştirmelisin ki içi su dolu bardak gözükmesin. Ve şimdi şakanı izleme zamanı. Of, buna inanamıyorum. Şahane resmim rezil oldu. Of. Ne yapalım? Bir sanatçı önüne bakmalıdır. Bir tükenmez kalem mi istiyordum yoksa az önce kullandığım fırça nerede? Aa, bence şunu arıyordun. Ve döküldü. Bir boya nehrin resmini ele geçirmiş gibi duruyor Amy. <gasps> Buna inanamıyorum. Ve bu pantolonum yeniydi. Mia, intikamımı alacağım, emin ol. Kabul et, bu cidden çok komikti. <laughs> Bunları ilkokuldan hatırlıyor musunuz? Bunlardan keyif almak için şunları yapabilirsiniz. Biraz oyun hamuru al ve bir bıçakla kare şeklinde kes. Güzel bir karen olduktan sonra eline al ve kenarları güzelce düzleştir. Aynı böyle. Sonra boş bir sakız kabına koy. Of, canım da sakız çekiyordu.
Çilekli en sevdiğim. Ne haber Amy? Ne yapıyorsun? Wow, bu işte iyisin. Hey ama benimle de paylaşmayacak mısın? Oh, tabii ki, kusuruma bakma. Oyun hamurunun tadı da sakıza benziyor mu dersin? Bakalım görelim. Oh, bu da ne? Ne oluyor ya? Bu sakız niye bu kadar kötü? İğrenç. Bu iğrenç. Hey, ne yaptığına dikkat et dostum. Of, tüm notlarımın düzeni bozuldu. Tamam tamam, sakin ol. Of, salak çocuk ya. Bakalım durumu kurtarabilecek miyim? Pardon, şu zımbayı ödünç alabilir miyim? Tamam, kağıtların düzeni artık bozulmaz. Öf, neden zımbalamıyor ya? Bugün biraz daha kötü olabilir miydi acaba ya? Bir saniye, buldum sanırım. Elinizin altında bir maket bıçağı varsa kağıtlarınızın köşesine birkaç kesik atın. Sonra üst köşeyi açtığınız bu kesiklerin içinden şu şekilde geçirin. Artık endişelenmenize gerek kalmadı, gördünüz mü? Biliyorum, biliyorum, çok etkilendiniz. Bana akıllı kraliçe diyebilirsiniz. Of, okul çok mu baydı? Bazen her şey üst üste gelir değil mi? Amma da hava atıyorsun be Amy. Peki bunca zamandır okula yanlış açıdan yaklaştığını söyleseydim? Kalemlerinizi ve düşünce şapkalarınızı hazırlayın. Kendinizi sınıfınızdaki en akıllı öğrenci olarak hissetmenizi sağlayacak tüyolarla karşınızdayız.